Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz ki boş kaldığımız zamanlarda tekne inceleme videolarıyla serimizi devam ettiriyoruz. En son çekmiş olduğumuz Trawler, e, Swift Trawler otuz videosundan sonra yeni müsaitlik bulabildik. Sizlerin de en çok istediği Antares'in yine BENETEAU serisinden devam ediyoruz. Antares'in sekiz modelinin bir çekimini yapacağız. E, bu iki bin yirmi üç model olan O B paket bir Antares sekiz ve iki bin yirmi dört yılının ilk aylarında suya indi. Güzel, donanımlı ve kullanış alanı açısından e, kompakt bir tekne olarak dizayn edilmiş. Şimdi videomuza geçmeden önce size teknik özelliklerden her zamanki gibi bahsedeceğim. Teknemizin boyutu, ağırlığı nedir gibi. E, önce ufak detayları vereyim. Teknemizin e, söylemiş olduğum gibi Antares sekiz modeli tam boyu sekiz nokta yirmi üç olarak geçiyor. E, genişliği iki yetmiş dokuz ve ağırlığı iki bin dört yüz elli bir kilo, su üzerinde yüksekliği ise iki metre otuz üç santim. Minimum derinliği teknenin içerisindeki yüke göre tabii ki değişiyor. Şu an boş halinde altmış santime yakın bir derinlik söz konusu. En dip noktadan su kesiminin bittiği yere göre. Maksimum derinlik ise ağırlıkla beraber çökebileceği maksimum bir metreye kadar aşağı inebilir. seksen santimle bir metre aşağısına. Yakıt kapasitesi yetmiş üç Amerikan galonu. Bu da ortalama iki yüz seksen litreye yakın bir kapasite demek. Tatlı suda ise yüz litrelik bir tankımız mevcut. Motor gücü seçimini kendiniz yapıyorsunuz. Ortalama bu tekneyi iki yüz ile iki yüz elli H P bandında bir motor gayet rahatlıkla götürebiliyor. Bizim teknemizde birazdan siz de göreceksiniz iki yüz olarak tercih edilmiş. Ve bu videomuza da hemen arka havuzu inceleyerek başlıyoruz. Sizi böyle davet edeceğim. Arka kıç havuzumuzda çok güzel e, boşluklar oluşturulmuş. Hemen sol tarafta teknenin iskele tarafında gördüğünüz gibi açılır kapanır bir kapak burası. Yastığını koyduğunuz zaman koltuk modeline gelebiliyor. Hemen sağ tarafta kapılı versiyonu bu teknenin. Bordo'dan bir yere yanaştığınız zaman bu kapıyı açarak istediğiniz her yere çok rahatlıkla inip burayı kullanabilirsiniz. Hemen kıç havuzumuzda e, hareketli bir koltuğumuz mevcut. Çünkü makineyi kaldırmak istediğinizde bu koltuk öne doğru gelip buradaki boşluğa makineyi kaldırıyorsunuz. Motoru indirdiğinizde ise bunu geri doğru yollayıp bu alanı tekrar koltuk olarak kullanabilirsiniz. Hemen burada masamızın ayak girişi mevcut. Burada çok güzel bir masa ve çevresinde altı kişinin oturabileceği harika bir alan var. Söylemiş olduğum gibi teknemizde motor seçeneğinde iki yüz H P Tohatsu motor kullanılmış. Ee, biliyorsunuz Honda markası Tohatsu'yu satın aldı. Ee, ve iki yüz H P'ye kadar olan tüm makinalara Tohatsu etiketi vuruyorlar. Bu sayede Honda kendi markasını geliştiriyor. Yukarıda baktığınız zaman burada çok ince bir etiket var. Eskiden bu kapak Honda kapağıydı. Şimdi Honda'yı silip etiket vurmuşlar. Hemen geldiğinizde pervaneye doğru yaklaştığınızda burada Honda'nın zaten pervanesini göreceksiniz. Yani Tohatsu'yla bir ön yargı şu an sektörde, e, söz konusu. Bu teknelerde artık Tohatsu da yaygınlaşacak. Tohatsu artık Honda'nın bir alt markası olarak sektördeki yerini almak için son bir yıldır çalışmalarını yürütüyor. Bu sayede artık iki yüz H P'ye kadar olan motorlarda Honda kullanacaksanız Tohatsu etiketi göreceksiniz. Gelelim şimdi zemindeki ambar kapaklarına. Bu iki kapak içleri boş, tamamen ee, ihtiyaç halinde halatlarınızı vesaire koymak için yapılmış. Buradaki kapağımızda akülerimiz mevcut. Hemen zeminde bulunan kapak ise yakıt deposunun bulunmuş olduğu, yakıt için müdahale edilmesi gereken alan. Şu an salondayız. Salona baktığımızda burada güzel bir oturma grubu mevcut. Opsiyonel olarak bu koltuk ileri geri hareketle burada da seyir esnasında bir misafirin oturmasını sağlayabiliyor. Salonumuzdan sonra hemen baş taraftaki kabine doğru geliyoruz. Burada güzel geniş bir alan bizi karşılıyor. Yine iki kişinin çok rahatlıkla yatabileceği bir alan. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Ee, Antares sekizlerin yenilerinde buraya bir yatak alanı koymuş. Şimdi diyeceksiniz ki biz oraya nasıl gireceğiz? Öncelikle bu buradan çıkıyor. Yerdeki koltuk buradan çıkıyor. Sonrasında ise şuradaki kapak böyle geri doğru açılıyor. Bunu buradan çıkardığınızda burası da çok geniş bir alan olarak bizi karşılıyor.
Baş taraftaki yatağın altında baş pervanemiz mevcut. Sigortaları burada. Akünün bot şarteli burada. Makas, bıçaklı sigortaları falan hepsi buradalar. Yatağın altında. Burayı da inceledikten sonra şimdi hemen teknemizin kontrol merkezine geçiyoruz. Buraya geldiğimizde bizi baş pervane, gaz kolu, dümen, göstergeler, balık bulucu cihazımız ve pusulamız karşılıyor. Hemen buradaki sistemlere bir bakalım. Şimdi sol üst tarafta yakıt göstergesini koymuşlar. Alt tarafta hemen trim göstergesi, makinenin uyarı paneli. Sağ tarafta da devir saatiyle motor saatini gösteren bir panel. Hemen alt tarafa bakıyorsunuz. Burada da bir baş pervane mevcut. Sistem Garmin üzerine kurulu. Burada ana sayfa, haritalar, balık avlama haritası gibi birçok seçenekte e, dokunmatik olarak görebilirsiniz. Yakınlaştırma, uzaklaştırma hepsi burada mevcut. Sık kullanılanlar modeli var. Sonar var. Ee, çok donanımlı bir şey yapılmış. Aktif kaptan, otomatik yapılandırma. Burası balık bulucusu. Biz şu anda marinanın içerisindeyiz ve üç buçuk metre derinlikte balık bulucunun çalışma sistemi bu. Haritalara girdiğinizde navigasyon haritası diye sistem kendini buluyor. En son Yunanistan'a bakmışız. Yine dokunmatik sistem. Kendinizi haritada görebilirsiniz. Bu şekilde bir sistem koymuşlar. Hemen aşağı doğru geldiğimizde burada bir takım tuşlar var. Silecek suyu, sağ silecek, sol silecek, demir, sintina pompaları, hidrofor pompası, e, teknenin elektrik sistemlerinin on-off tuşu, bu da seyir fenerleri vesaire. Hepsini açıyor. Elektriği kapatınca sistem zaten kendi otomatikman gidiyor. Bunu da açarsanız sistem tekrar geri gelir. Hemen yukarı doğru baktığımızda teknemizde bir de sunroof güneşlik olarak, havalandırma olarak bir cam buraya koyulmuş. Ben akşamları seyir yaptığım zaman, gece görüş çok problemli olduğunda bu koltuğa çıkarak kafamı yukarı uzatıyorum. Dümeni de bir şekilde kontrol edersem E, gece seyrimi oradan da yaptığım çok olmuştur. Antares sekiz O B modeli bu şekilde. E, teknemiz henüz sıfır oldu ve koltuklarının dahi jelatinleri üzerinde olduğundan dolayı arka kıç tarafta havuza koltuk minderlerini falan hiçbir şekilde yerleştirmedik kirlenmesin diye. E, zaten siz kafanızda fotoğraflardan ve e, görmüş olduklarınızdan dolayı canlandıracaksınız. E, İstanbul içerisinde hem balık hem ufak gezintilerde kullanılabilecek güzel bir tekne. Bir de şöyle dışarıdan bir videosunu ekleyelim ki gözünüzde daha güzel canlanabilsin. Dış görünüşünü de en azından görün. Ee, bizi izlemeye devam edin. Yine inceleme videolarımız devam edecek. Sizler de istediğiniz tekneler varsa, hangi tekneyi incelememizi istiyorsanız bunları yazabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz e, yedi gün yirmi dört saat tabii ki bu işlerde kendimizi e, sürekli kendimizi vermiyoruz buna. E, keyfimiz geldiği zaman, denizde olduğumuz zaman, ne zaman tekne videosu çekmek istiyorsak o zamanlarda istediğimiz günlerde çekimlerimizi yapıyoruz. Dediğim gibi yedi gün yirmi dört saat bu işte uğraşmıyoruz. Siz yine belirtin hangi tekneleri istediğinizi. Biz müsait bir zamanda o tekneyi bulup çekimlerini yapar sizlere izletiriz. Bizi takipte kalın. Hepiniz hoşça kalın. Keyfiniz bol olsun.